Oh! Ense. İyisin, iyisin amirim. Korkuttun vallahi bizi ha.
Konuşma.
Ne yapayım?
Oğlum boş konuşma. İş konuş. Şu boksör meselesi ne iş?
Ya kılçıklı mılçıklı sen takma kafana, iyi ol be abi.
Anlat.
Amirim ya. Allah aşkına öbür tarafta ne gördün sen? Böyle sinir falan yapmış sen de.
Lan oğlum anlat diyorum. Anlat, benim kafamı meşgul et.
Ya bizim bu boksörün babası harbiden mübarek adammış yani. Zamanında çete işlerinden altı yıl yatmış. Ondan böyle mahallede ne kadar çakal çukal varsa, uyuşturucu tayfası varsa toplamış mekanı. Bir de bizim boksörün bir küçüğü var. O da tabii meraklı bu işlere, bu dövüş işlerine falan. Bu çakal tayfası da öğreniyor bunu, çocuğun üstüne çöküyor. E çocuk da tabii hem dövüşüyoruz hem de bir yerden para indirelim diyor yani. Sonra eski öldürülen doktorun elinde can veriyor çocuk. Tabii can vermekle kalmıyor. Çocuğun dalak, böbrek ne varsa topluyor şerefsizler. Bırakmamışlar.
Of of.
Vay şerefsizler vay.
Baba ya.
Demek çoluğu çocuğu dövüştürüyorlar, ondan sonra da öldürüyorlar ha. Ölürken de organlarını alıp satıyorlar ha. Neyse devam et.
Tabii bizim boksör babayla oğlan da gidiyor bunların mekanını basıyor. Adamları darp ediyorlar. Yani sıkıntı veriyorlar adamlara. Babayı bıçaklıyorlar, ondan sonra böbrek, möbrek, diyaliz, sefalet derken dükkanı da elinden alıyorlar. Tabii bizim bu boksör de Sezgin'e çökeceğim diye tutturuyor.
İyi, bu boksör artık rahat durmaz. Herifin hayatını kaydırmışlar. O da düşmanlarının hayatını kaydıracak demek ki. Git bul onu.
Bulacağız baba, haber bekliyorum.
Bana bak, mesai saatinde ne gezip duruyorsunuz siz? Devlet size gezin diye mi maaş veriyor ha? Çık dışarıda bekle.
Çıkacağım baba, haber bekliyorum gelsin.
İyi, git köşede bekle. Dışarısı it dolu. Belki bir kapkaççı yakalarsın ha? Hadi yürü. Ha bana bak. Akşam da geç kalma.
Tamam.
Yavrum ne haber?
İyi abi hamdolsun. Gel.
Yıllar önce bir akranımın cenazesine gitmiştim. Dönem arkadaşım. Üç dört hafta sonra bir haber geldi. Baktım.
Değil gazino.
Kusura bakma ama bizde pavyona pavyon derler Yüksel. Senin o arkandan konuşanlar var ya, onlar da pavyon diyecekler. Senin yüzüne söylediğimi arkandan konuşanlar, onların sesini sana getirmeye çalıştım.
Anladım müdürüm.
Ha nerede kalmıştık? Musalla taşı diyorduk değil mi? Bak ben prensip olarak benden küçüklerin cenazesine gitmem. Eğer bir daha ölecek olursan bunu kafanın bir tarafına Oh. Oh. Geç.
Merhaba Feridun amca.
Merhaba, hoş geldin.
Yasemin, otursana şuraya. Sana bir şey soracağım. Ben sana iyi babalık
Olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.